Burada ikinci kattan e, tekstil firmamıza akan bir su mevcuttu pimaşta. Noktasal olarak tespit ettik yerini. Şimdi yerini göstereceğiz size.
Tesisat, Tufan Tesisat, Tufan Tesisat. Evinizi kırmadan yapan tesisat.
Gel bana
Evinizi kırmadan yapan tesisat.
Bu şekilde.
Tesisat,
Pimaşımızda kırık mevcut.
Evinizi kırmadan yapan tesisat. Evinizi
Şimdi değişimini yapacağız.
Tesisat, Tesisat, Tufan Tesisat.
Ana hat gideri. Evet. Ee, şu an pimaşımızı değişimini yaptık.
Evinizi
Ee, bol bol su eşliğinde
tesisat, Tufan
testimizi de yaptık.
Tufan
Bitirdik. Sağlam bir şekilde.